Ee, evet, Raziye teyzenizden bugün sizlere maç tahminleri var. E, falınızda maç tahminleri var. Evet. E, şey tahminleri, Süper Lig, sü, e, e, yok, e, Süper Şampiyonlar Ligi. E, Şampiyonların Süper Ligi, Lig, Lig, Süper Şampiyon Ligi'nin e, evet tahminleri var. E, size iki tane, iki tane maçın tahminini yapacağım ben bugün. E, kim kazanırmıştı tahmini? Evet. E, bugün Galatasaraylarımız sarı kırmızı. İkisini de biliyorum sarı kırmızının. Evet. E, <clears throat> e, Galatasaray evet. Praga ile oynuyor. Praga, Praga Portekiz'dedir. Portekiz'dedir. Maç da Portekiz'dedir. Maç da Portekiz'de ise bu maçı Portekiz alır. Zaten almasa da Galatasaray'dan bir şey olmuyormuştu. Evet, olmuyor. Zaten alsa da almasa da Galatasaray sarı, kırmızı e, hiçbir şey olmuyormuş ondan. Yarın salı değil. Çarşamba e, değil. E, yarın Perşembe. Evet. Per- Perşembe. Çarşambadan sonra Perşembe gelir. E, evet. Yarın da Mönchengladbach'ta la e, Fenerbahçe'nin maçı var. Mönchengladbach'ta Almanya'da ve Mönchengladbach'ın evinde yapılacak olan bu maça ben hayretlerle e, bakıyorum. Çünkü bir Mönchengladbach'ın evine kaç kişi sığabilir diyorum ben. Bu maça dair yorumum da bu kadar. Bir de ben offside'ı biliyorum bir kere. <clears throat> Bitti. <clears throat>